Evet canlarım, ciğerlerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile bölümüyle karşınızdayız kardeşim. Şöyle bir inişimizi gerçekleştirdikten sonra ne yapacağız kardeşim? Bütün canlarımı, ciğerlerimi öldüreceğim maalesef. Abi işte bak, bana böyle silahlar ver. Bana... Tamam, sakin ol. Bana böyle silahlar ver. Es. Biraz... Aa, bu ne lan? Beleşkili. Biraz sıkıştım mı ben burada arkadaşlar? yedi kişi var abi. Orada birini gördüm. Şurada biri var. iki. Oo. Oo. Dur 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 dur. Bu ne yapıyor lan? E, mermi bitti. Killerini. Tamam abi, ben sana bir şey demedim ya. Ben şuradan şu kola içeyim mi abi ya? O hala oradan var ya, yam yam gibi bakıyor abi. Ana çekemedim lan. Lan çekem. Aa, biri yukarı geliyor. Tamam. Şu D P iyi oldu. Ya, indim o yukarı. Bu arada arkadaşlar D P'nin artık biliyorsunuz, bildiğiniz üzere direkt kırk yedi mermiyle başlıyor. Önceden otuz mermiyle başlıyordu derken bu nereden attı bana? Ulan bana bomba attı, bayıldı. Eşek herif ya. Kardeşim bu sefer de buraya gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Öbür tarafa çok uzak gidemeyiz. Bana bomba attı, bayıldı lan. Lan bana bomba attı, bayıldı lan. Bak annem ortaya lootluyorlar. U M P var. E üç oyuncu var. Gördüm. Baygın. Bir tane canım ciğerim kardeşim kaldı. O da şurada. Şöyle yakınlaşacağız. Selamun aleyküm. Aa, biri daha geldi.
Aa benim kilimi çekecekti bak. Abi on beş mermi. Beni burada görürler mi? Abi görmez mi? Adam şurada hiç kıpırdamadan bekliyor. Baksana. Hiç kıpırdamadan orada beni bekliyor çıkmamı. Çok daraldım. Saygı ve sevgi değer izleyicilerim. Hepiniz hoş geldiniz. Sizden ricam kemerinizi bağlayınız. Lütfen çok hızlı ve seri bir şekilde uçuş iniş yapmış bulunmaktayız. Kardeşim hoş geldin, sefalar getirdin. Şöyle şuraya iniş gerçekleştirmek istiyorum. Sevmedim pompali. altı X U M P alabilir miyim? Tamam abi. Oğlum U M P nerede? Tamam. Ha? Abi gözü... Oğlum bu kill de benim değildi. Bu benim değildi değil mi? Oğlum ikiymiş lan bunlar. Ben bunları bir sanıyorum lan. Ben niye iki ses almadım? Bir ses aldım. Ayda oraya gidemeyiz şimdi. Bu sefer de buraya gideceğiz kardeşim. Şansımızı her yerde deneyeceğiz. Bak birbirlerini yumrukluyorlar. Allah'tan yumruk falan yemedik yani. Bir de yumruk yesek ne olacak? Evet neyse yapacak bir şey yok kardeşim. Bu tarz şeyler olabiliyor. One man squad oynuyoruz. Kendimizi koruyacak ve kollayacak vaktimiz fazla olmuyor. Bir de yüz R P'li adamlar var şu an. Benim zaten R P falan o kadar yok. Benim R P'm on sekiz on dokuz falan. Ulan dur lan. Efsane yere indim. E ben buradan vuramam ki ama bunu. E E Oğlum bunlar hepsini öldürdük lan. Oğlum güzel yemiş lan bura. Aa bak en çakalı buymuş bak. A V M alan bu. Abi şimdi size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Yalnız ufak bir sıkıntı var. Burada hiç fazla durmaya gerek yok abi. Bunlar geri gelir. Bak ben size söyleyivereyim. Biz direkt buradan gidelim. Şu lazer nişangahını alalım. Abi gidelim buradan. Bunlar hemen şimdi geri gelir. Bunlar çünkü intikam ateşiyle yanıp tutuşuyor. Adamların her şeyini aldık, el koyduk. Evcillen bak iki oldu bile.
Bunlara şöyle bir taktik yapacağız arkadaşlar. Uzaktan oynayacağım biraz. A V M'yi güzel kullanalım. Güzel değerlendirelim. Aha ben biliyordum bak bunların hemen direkt geleceğini. <laughs> Ulan var ya. Adamların, adamlar lootla lootla gittik, her şeylerini aldık. Canlanma kartlarını aldık. Bak sıkıyor. <laughs> Sinirden sıkıyor. <laughs> Ulan dur dur. Şu botu da alalım hem. Bu normal arkadaşlar, bu bot da bunların hakkı. Dur. Oğlum bot değil miymiş lan bu? Aa ben size söyleyeyim bak, şunlar var ya, bu şu an çok sinirliler. Bak birinde hatta daha çok sinirli Uzi var birinde. Ne yapacağız biliyor musunuz? Biz şu A V M'yi kullanarak bunlara biraz dışarıdan oynaşacağız abi. Yapacak bir şey yok. Lan adamların lootuna çöktük ya. Tamam abi, sıkıntı yok. Kardeşim sen oradan sana zahmet bir abone ol, bir beğenini hallet. Geri kalanı bende. Sonra yaslan arkana izle kardeşim. Çayını çorbanı getir. Şöyle bir yukarı çıkalım mı? Var ya komedi gibi ya. Bak şuradan hatta görsem ben bunu alabilirim. Oğlum bak mı var lan orada? Benim mermim niye gitmedi? Ama abi şöyle bir şey yapsak nasıl olur derken bakıyor mu? Ha, bakmıyormuş. Bunları alsak buradan birazcık oyalansak, birazcık beklesek. Hem oysa da ben şöyle şırıngayı bassam. Bunlar gelecek kardeşim. Aha geliyorlar. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Mükemmel oldu işte bu. İkisi orada. Atla aşağıya vurayım seni. Bakacak mı? Tamam. E. Hak ettik ama ya. Gerçekten hak ettik. Evet kardeşim, hoş geldin, sefalar getirdin. Şöyle inişimizi gerçekleştirdik. Şuradaki silahları gördüm. Abi çok iyisin. Lan nereye gidiyorsun?
Geliyor mu? Neyin var? Ver çabuk. Tamam. Güzel. Onu gördüm. Bu ne yapıyor lan burada? Özür dilerim. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Daha dört adam var. Anam dur abi bir dakika bir dakika bir lan dinozor sen de bir kükreyip durma. Babalar vuruyorlar birbirlerine ha. Babalar birbirlerini vuruyor. Şunu bir rotlayabilir miyim? Tamam. İki adam var. Sanırım karşıdaki kaldı abi. Şu keskin nişancı susturucuyu alacağım abi. Abi ne X üç olduk hemen. Çantayı alamadım ama şu çantayı da bir alabilir miyim? Abi şu kilidi de basalım değil mi? Ulan ne işin var lan orada? Müptezel. Evet kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile bölümüyle karşınızdayız. Yine dinozorlarla beraber. Resmen buraları hayvanat bahçelerine döndürdüler. Şöyle inişimizi gerçekleştirdik. Sakın sağa sola çatayım, düşeyim, müteyim deme. Şuraya ineyim ya. Neden? Çünkü oraya inemeyeceğimi anladığım için. Şu silahı bir alabilir miyim beyefendi veya hanımefendi? Babacım böyle sıkacaksın bak. Ve arkadaşlar P U B G'nin altın kuralı, kimseye kilinizi yar etmeyin. Evet. Ulan gözümün gözümün önünde çektiler. yedi kişi var. Ölüyorlar ölüyorlar geri geliyorlar galiba abi. Bir dakika. Şu Q B Z'yi alabilir miyim? Mükemmel oldu. Abi nerede bunlar şimdi? Abi gözünü seveyim. Aa. Abi en sevdiğim kill. En sevdiğim kill beleş kill kardeşim. Oynamam lazım. Oğlum.
Bir de ölmüyor. Ulan bir de ölmüyor lan. Bir de ölmüyor. Aa, aa, adamını tutuyormuş orada. Ee, babacım geliyorum. Geliyorum, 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 geliyorum. Şöyle değil mi? Doğru değil mi? Aynen. Geliyorum kardeşim. Ya adamını tutuyormuş o. Dur kardeşim. Şöyle U M P ile inişimizi gerçekleştirdim. Oğlum. Botmuş lan bu. Tamam. Çok güzel. Benim olmayan iki kill çektim resmen. Hala üç kişi var abi. Biri şuralarda bir yerde. Onu biraz önce görmüştüm. Ulan mermim de az. Mermimi de iyi değerlendirmem lazım. Şuraya bir atlayayım ben. Şuralarda bir yerde olması lazım ya. Tamam, biri orada. Nerede olduğunu bilsem yetecek. Lan boş. Tamam, öteki orada. Kardeşim oynuyorum. Yapacak bir şeyim yok. Selamünaleyküm. yirmi dörtte mermim var. O beni e, on üç mermi. Biri geldi. Oğlum sakın iskeleye falan indim deme. Aynen orada. Çıkmaya mı çalışıyor? Sanırım oraya çıkmaya çalışıyor. Şunları ben bir alayım kardeşim. Şuradan da M dörde geçeyim. Trex de çıkacak. Onu mu vurdular lan? Ha tamam, ikisi de orada galiba. Şu an oldu. İkisi. Trex çıktı. Bir tane kardeşim garip bir şeyle geliyor. Görebilir miyim? Lan bir göster lan. O bana doğru geldi ama. Nereye atladı? Oyuncu sayısı hala üç. Ananı. Evet kardeşlerim. Herkese selamın aleyküm. Şöyle girişimizi gerçekleştirdik. Abi bir silah. Ulan Beril değil de. Abi ben Beril'le oynamak istemiyorum. Yerim neye çok güzel.
Ve niye burada beş kişi var? Evet. Bak karşıda var. Şuradaki adam açık canımı sıkıyor benim. Sıkmıyor desem bir yalan olur. dört kişi oldu. Şunu ben bir kullanayım mı abi? Bunlar göstermeyecek galiba arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar uçaktaki sağlam adamları vardı. İsim vermeyin, birkaç YouTube arkadaşı falan. Oo. Onu vurdu mu? Özür dilerim. Şunu bir reloadlayayım hemen. Bu ne yapıyor burada? Oğlum sen ne yapıyorsun burada lan?
Karakterler olduğunda.
Tamam geliyorum kardeşim. Ya o ne yapıyor orada ya? Arkadaşlar şöyle yapacağız. Orada güzel bir edinmemiz lazım. Bu arada alanı da buraya verdi. Mükemmel oldu. Eyvah. Adamı gördüm. Yine uçakta beş, burada beş kişi var. Büyük ihtimalle o Vezir Bey arkadaşlar. Bak şu bomba sıkıntılı adam. Bizim mıhmaya. Aa, onu da arkadan darladılar. Bu Vezir Bey tahminime göre gerçek Vezir Bey. E ne yapacak o? Aha bir de buradan geldi. Aynen kardeşim. Aha bir daha var orada. Orada bir daha var. Görebilir miyim? Göstermiyor. Biri burada, biri şurada arkadaşlar da. Şu tepedeki birazcık sıkıntılı. Onu bir görmem lazım. Bir tık ben geri çıkayım. Nasıl olur? Şunu da içelim abi. Aa dört olduk tekrar. üçtü burası. Ben bir tık geri çıktım abi. Şuradan şunu da alayım. M iki yüz kırk dokuz. E işte işe yarar mı yaramaz mı bilmiyoruz artık. Göreceğiz. Şunlar nerede?
Evet. Ah şunu alalım abi. M dört yüz on altıya. Tamam bu iyi oldu ama şu hiç iyi olmadı abi. Şunu sevmiyorum. Abi biri kimin oralarda. Şimdi ben o adama nasıl oynayacağım? Ve nereden oynayacağım? Biri de buralarda bir yerde. Şuradan çıkılıyor muydu? O yatın lan aşağı. Yatın lan aşağı. Tamam abi, hepsini temizledik. Şunu şuraya al, şunu at. Şu kardeşime neler varsa ver abi, şu kaskı maskı. Oğlum böyle olacaksınız bak. Beni kızdırmayacaksınız. Ben sinirlenince kötü oynayan bir insanım ha. Bilginiz olsun. Kardeşim burayı temizledik. Bak ileriye bir drop düşüyor. Şunu al abi. Ortayı açalım. Ha şöyle ya. Maşallah. Herkesi aldık burada. Altı leşimiz var. Dinozorumuz var. Ve drop'u da açtık. M yirmi dört. A U G. İkisini alırım abi. Şu bir A U G'u alalım. Eyvah biri geldi. Şöyle yapalım.
I need a scope.
Sağlı solu bunlar beni sıkıştıracak.